Hocam dik duramıyorum. Ne yapmalıyım?
Aslında bu hastalarımızdan çok gelen sorulardan bir tanesi. Zaten bütün problem de bu değil mi? Duruşumuzun bozuk olması. Dik duramıyoruz. Çünkü dik duruşumuzu sağlayan kasların hiçbiri kuvvetli değil. Hiçbir egzersiz programını yapmıyoruz. Kendimize bakmıyoruz. Uzun süre omurgamızı öne doğru eğik şekilde tutuyoruz. Neler yapılabilir? Öncelikle uzun vadede sağlıklı bir postür için mutlaka egzersiz gerekli. İkinci aşamada mevcut hastalıkların tedavisi ve dik duruşumuzu engelleyen ağrıların, kas güçsüzlüklerinin, ligaman problemlerinin çözümü gerekir. Çok soru alıyoruz. Dik duruş korsesi kullanalım mı? Evet, belli bir dönem dik duruş korseleri bizi dik durmaya alışkın hale getirebilir. Ancak bu korseler kaslarımızı kuvvetlendirmezler. Dolayısıyla hiçbiri egzersizin yerini alamaz.